Evet sevgili izleyiciler, anayasa ile ilgili, özellikle insanlık anayasası ile ilgili, özellikle ülkemizi ilgilendiren anayasa ile ilgili açıklamalara devam ediyoruz. Anayasal e, sistemin, anayasa metninin nasıl oluşması gerektiği konusunda bugüne kadar on program yaptık. Bu programlar içerisinde e, değişik açıklamalarda bulunduk. Yapmış olduğumuz açıklamalarda özellikle anayasa metninde değişmez maddeler kısmında bütün hem partilerin hem de insanların ortak olarak yer alması gerektiği hususunu ifade ettik. Ondan sonra da anayasal sürecin bir süreç halinde, anayasa değişikliğinin bir süreç halinde yapılması gerektiği üzerinde ortak paydaların bulunması ve keşfedilmesi hususunda, bunların geliştirilmesi konusunda açıklamalarda bulunduk. E, biliyorsunuz değişmez madde olarak bahsetmiş olduğumuz giriş maddesinden sonra e, özellikle asker-sivil ilişkileri, efendim e, terör, yargı bağımsızlığı, efendim basın, dokunulmazlıklar, borçlar, iç dış borçlar, işsizlik ve köylerin başlatılma, boşaltılması, boşalması ile veya boşaltılması ile boşalması, pardon, imar ve yapılaşma ve kayıt dışılığın önlenmesi konusunda bugüne kadar açıklamalarda bulunduk. Şimdi bugünkü e, bundan sonra nasıl hareket edeceğimiz konusunda açıklamalarda bulunacağız. Tabii bunu yapabilmek için e, bu on madde, yani değişmez maddeler artı on ek madde ile ilgili sizinle e, bu konuları paylaşmış olduk. Anayasal sürecin içerisinde anayasa metnine dahil olması gereken ana bileşenleri, ana unsurları e, belirlemiş olduk. Bundan sonra ne şekilde devam edeceğimiz konusunda, evet Süleyman Bey, e, değişmez madde olarak anayasanın irsi özellikleri olarak maddeyi açıkladık. Ek madde olarak da on maddeyi biraz önce ifade ettim, açıkladık. Bundan sonra yöntem ve usul hakkında nasıl gideceğimiz konusunda izleyicilerimize, seyircilerimize bilgi verelim. Bundan sonra anayasal e, metnin özellikle bu bahsetmiş olduğumuz ortak paydayı teşkil eden değişmez maddeleri oluşan her bir kelimeyi nasıl ele alacağımızı ve nasıl inceleyeceğimizi sizden duymak isteriz. Buyur.
Evet. Şimdi şimdiye kadar hep devletlerin anayasası yapılıyordu.
Evet.
Ayrı ayrı devletler vardı.
Evet.
Uzun bir imparatorluklar oldu. İmparatorların anayasası yapıldı.
Doğru.
Ama bugün artık Birleşmiş Milletler var.
Doğru.
Bugün insanlık var.
Evet.
O halde insanlık anayasası yapılmalıdır.
Tabii bütün insanlığa hitap eden, zaten o konuyu da yazdık insanlık anayasası kavramı diye.
Ha, yani ya evet. Sonra şimdiye kadar yerinde yönetim değil, merkezi yönetim var. Ya imparator yönetim yapıyor, yahut devlet yapıyor.
Evet, üniter devletler.
Yahut böyle küçük devletse bile bağımsız devlet oluyor. Halbuki biz diyoruz ki bir insanlık anayasası olacak. Sonra o insanlık anayasası içerisinde bir ülkelerin anayasası olacak, devletlerin anayasası olacak, illerin anayasası olacak, bucakların anayasası olacak.
Yani anayasal süreç dediğimiz zaman, anayasal metinler dediğimiz zaman ne kadar insanlığın anayasa metnine ihtiyacı varsa belki orada maddelerin sayısı çok düşecek ama asıl vatandaşı ilgilendiren nahiye dediğimiz, bucak dediğimiz en küçük birimde de o sitenin, o yapının e, ana sözleşmesi, biraz önce kooperatiflerde hani anlatırken geçen programda söylemiştik.
Evet. Heh. Evet.
Oranın da e, yasalı metinlerinin e, yer alması gereken bir sistem olması gerekir diyorsunuz.
Evet. Evet. Şimdi ekonomi birimi semttir.
Doğru.
Ama sosyal birim bucaktır.
Doğru. Nahiye.
Evet.
Osmanlı zaten nahiyeye dayanıyordu.
Yani sosyal hücre bucaktır.
Evet.
Ekonomik hücre semttir.
Semttir.
Köy yani. Şimdi onun için biz birinci ilk, ilk maddeleri yazarken, hani değişmez maddeleri de yazarken e, bütün insanlığın da e, insanlık de düşünülerek yazılıyor.
Yerinden yönetim. İnsanlara saygı.
Yani yalnız Türkiye Cumhuriyeti değil, değil.
Evet.
Birleşmiş Milletler'de düşünülüyor. İllerde ayrı bağımsız iller, il olarak bağımsız. Onların da anayasası düşünülüyor ve en sonunda bucaklarınki de düşünülüyor. Yani anayasa sadece bir devlet anayasası değil, insanlık anayasası ve bütün birimleri içerisine alan bir anayasa. Bunun maddesini yazdık.
Evet.
Evet. Bu bir başka bir özellik bu maddenin. Bir devlet baştan nasıl kurulmuşsa onu değiştiremezsiniz. Bu devleti e, Mustafa Kemal'ın başkanlığında Cumhuriyet Halk Partisi ve o zamanki komutanlar kurdular. O, o komutanların geliştirdi ki zamanla gelişti, gelişti, bugünkü duruma geldi. Onu atıp yepyeni bir anayasa yapamazsınız yani. Çünkü bütün kurumlar ona göre kurulmuş. Sen, sen atsan bile o gitmez. Sen şimdi partileri kaldır diyelim, o partiler devam eder gene. İşte nitekim kapanıyor partiler ama yine varlıklarını devam ediyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bu değişmez maddeyi aynı zamanda eski anayasalardaki değişmez maddeleri de koruyarak yapıyoruz.
Evet.
Yani biz eğer bir savaş kazansaydık, yani bu devlet
Ha, yeniden bir devlet kursaydık. Evet.
yeniden bir devlet kursaydık, o zaman yepyeni anayasa yapabilirdik. Ama biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti için de anayasa yapıyoruz. Hatta Türkiye Cumhuriyeti Devleti, devlet yıkıldı, yeni devlet kuruldu ama yine Osmanlıların anayasası devam etti.
Evet.
Evet, yani Cumhur, mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı anayasa Osmanlı anayasalarının devamı yani.
Doğru.
Ha, meşrutiyet yerine Cumhuriyet e, ikame ediliyor. Baştan edilmiyor da. yirmi dört ha, yani baştan aynı aynı anayasayla de, devletimizi kurduk.
Sonradan ediliyor, evet.
Dolayısıyla biz şimdi kökünden atamayız. Şimdi Halk Partisi'nin hatası burada. Ben başkanlık sistemine geçeceğim diyorsun. Başkanlık sistemine geçebilirsin. Türkiye aslında başkan, baştan başkanlık sistemine göre İstiklal Savaşı'nı kazandı. Yani Türkiye'de başkan idare ediyordu. Başbakan da vardı ama. E şimdi dolayısıyla yanlış bir şey. Biz, o da bir sistemdir, olabilir, o da iyi olabilir ama bizim sistem değil. Bizim tarihimizin dayandığı sistem değil yani. Bizim tarihimizin dayandığı meşrutiyet, Cumhuriyet döneminde parlamenter sistem esas alınmıştır. İslam düzeninde de sadrazamlık esas alınmıştır. Yani tarihte hiçbir zaman biz başkanlık sistemini yaşamadık ki. İnsanlık, Osman, şey, Selçuklular dahil hep vezirler idare etti. Nizam-ı Mülk mesela dünyada meşhur olmuş. Bizim tarihimizde de meşhur birisi. Dolayısıyla başkanlık sistemi yanlış bir sistemdir. Sadrazamlık sistemi, başbakanlık sistemi bizim tarihimizin gereğidir yani. Bizim, biz böyle oluşmuşuz. Biz bu bin sene, iki bin sene böyle yaşamışız. E şimdi biz birden değiştiriyoruz. Kimin? Cumhuriyet Amerikalıların keyfine gelmiş, Seyman'ın keyfine gelmiş. Değiştiremezsiniz. Siz değiştirirseniz bile sonunda allem olur, kallem olur, oraya döner yine.
Peki buradan bir soru sorayım Süleyman Bey. Şimdi yani siz Cumhurbaşkanlığı sistemi tekrar parlamenter sisteme geçmesi gerekir diyorsunuz.
Parlamenter sistem ya daha iyi bir sisteme geçmesi lazım.
Ha, daha da ileri olması lazım. Kendi içinde ileri gitmesi lazım.
Ha, yani başbakan olacak, cumhurbaşkanı olacak ama bugünkü e, parlamentoda mevcut olan ekseriyet sistemiyle dengesizlik olmayacak. Asıl parlamenter sistemin şeyi, zorluğu dengesizlik. Çünkü birisi iktidar oluyor, o birininkini yıkıyor. O biri oluyor, o birininkini yıkıyor. İşte aynı şey Cumhurbaşkanları için de oluyor. Onun için biz diyoruz ki şey, devletler böyle dört senede bir yapılan seçimle değil. Nisbi sistem olsun, bütün partiler yönetime katılsın. Cumhurbaşkanı bu partiler arasında büyük yetkilere sahip olsun. Ama o idare etmesin.
Koordinasyon, evet.
Hakemlik rolünü oynasın.
Hakem başkan sistemini öneriyorsunuz.
Ha, hakem başkan olsun yani.
Evet.
Kur'an'da da
Şimdi bunlar hep icraatçı başkan diyorlar. Tabii bu sefer hiç kimse yani e, şimdi tabii bir de partili başkan da geldi.
ha,
İkisi bir arada olunca şimdi ben diyor çatıyorum, o partili başkan diye çatıyorum diyor.
he,
E, Cumhurbaşkanı hakaretten yargılanıyor. Böylece çelişki, tenakuzlar ortaya çıkmaya başladı.
he. Yani bu tamamen saçma bir şey ya. Türkiye Amerika'da da olmayan bir şey yapıyor. Amerika'da partili Cumhurbaşkanı seçiliyor ama parti başkanı değil.
Değil, evet.
He.
Hiç.
Yani sonra Amerika federal devlet.
Partiler göster. Evet.
Her devletin ayrı kendi şeyleri var. Merkez, merkez, merkez sadece dışarıla muhatap oluyor.
Eyalet sistemleri var. Muhatap alıyor.
Ha, orada başkanlık sistemi biraz geçerli olabilir. Ama bizim e, e, sömürgelerimiz mi var? Bizim sömürgelerimiz mi var da İngiltere krallık devam ettiriyor.
Evet.
Niye? İngiltere'nin dünyaya hakimiyetini sağlayalım diye. Bizim böyle bir şeyimiz yok. Mustafa Kemal bunu reddediyor. Diyor ki ben istemiyorum artık diyor. Dünyaya hükmetmeyi ben istemiyorum diyor. İsterlerse diyor halife diyor, anlatıyor bunu şeyde, Büyük Nutku'nda. Diyor ki eğer diyor yarın İslam devletleri birleşir kendilerine bir halife seçerlerse seçerler. Ama biz on iki milyon diyor, on iki milyon diyor, bir, bir milyon, bir buçuk milyon insanı nasıl idare edeceğiz diyor. Biz diyor yalnız kendi topraklarımızda böyle kurulmuş devlet. Çok sağlam kurulmuş ki bak bütün diktatörler gitti. Hepsi resmen yok oldu ama Mustafa Kemal hala yaşıyor. İnönü hala yaşıyor. Yani Türkiye
Yani yaşıyor derken kafalarda yaşıyor diyorsunuz.
e tabi yani devam ediyor.
Yoksa yani adamlar öldü de.
Kimse kim <laughs>
<laughs>
Yaşıyor demek o demek yani. Düzeni yaşıyor yani. Ama Lenin yok artık.
Evet, düzen.
Stalin yok artık.
Evet.
Bilmem Hitler yok artık. Mussolini yok artık.
Evet.
Yani dünyanın üzerinde çünkü sistemi devam ettirirken Mustafa Kemal kendisi dindar değildir ama İslamiyet'i çok iyi biliyor. Onun için uyguladığı şey İslami sistemler. İslami sistemleri uyguladığı için de devletimiz bak bu kadar senedir yaşıyor. Ha ben diyor, İslamiyet diyor ki sen diyor başkasının iç işlerine karışma diyor. Hicret ederlerse kabul et diyor. Ama sen iç işlerine karışma diyor.
E biz de muhaciriz mesela. Balkanlar olduğu gibi Türkiye'ye geldi.
He.
Evet.
Ha, gelsin. Geldikten sonra vatandaştır, muhacirdir. Senin kadar kıymetlidir. Farkı yok.
Evet.
Ama diyor gelmeyen insana sen o memlekette karışma diyor. O memlekette karışma diyor. İç işlerine müdahale etme diyor. E şimdi işte şeyin Mustafa Kemal bu ilkeyi benimsedi. Ben diyor karışmıyorum Suriye'ye, Arabistan'a, İran'a. Onlar kendi iç işlerini kendileri halletsinler. Ben diyor kendi memleketimi e, yaparım.
Bakarım.
Şimdi bunlar hep İslamiyet'ten alma. Hepsini İslamiyet'ten almıyor. Bütün sistemlerinde de çok iyi bir şekilde bildiği için gerçekten yani mesela Erbakan iyi kavramış İslamiyet'i. Bediüzzaman iyi kavramış İslamiyet'i. Ama bir o kadar da Mustafa Kemal kavramış. Yani İslam düzenini, İslam şeriatını.
Şartlardan dolayı mı kavramış, bilgiden dolayı mı?
Nasıl?
Orası e, yani şartlar mı onu kavrattırmış yoksa bilgiden mi?
Süleyman Harp Akademisi güçlü askerleri yetiştirdi.
Evet, yani bilgisi de var.
Yani hala hala en güçlü okul Harp Akademisi.
Ben o hilafetin, evet ben şeyi okumuştum Süleyman Bey, hilafetin kaldırılması sırasında meclis tartışmaları var. E, baktım ki o tartışmalarda yani İslami bilgiler çok üst seviyede.
Evet.
Evet.
Yani seviyede sonra Mustafa Kemal
Hatta orada diyor ki hilafet halife halledilmiştir diyor. Hilafet makamı diyor Cumhuriyet mana ve mefhumunda esasen münderiç olduğundan bırakmıyor.
ha yine bırakmıyor bak.
Yani orada çok önemli bir madde var.
<laughs> Yine bırakmıyor. Diyor ki görevimizdedir.
<laughs> Hilafet makamı diyor yine Cumhuriyet e, e, hilafet makamı Cumhuriyet mana ve mefhumunda esasen münderiç olduğundan diyor.
He. Evet.
Evet, yani bırakmıyor.
He.
Ben ona çok dikkatli.
He. Evet.
Ben bir ara devrim tarihi dersleri veriyordum.
Yani o sonra zaten onu söylüyor ya, İslam devletleri güçlenince onlarla birleşecek ya.
Evet. Evet.
Evren bunu yaptı işte.
Evren tabii e, İslam şey.
He. Yani Mustafa Kemal'ın o zaman aslında zimnen söylediğini e, uzun zaman geçtikten sonra baktı ki İslam devletleri oluşmuş. O da İSADAK'ı kurdu.
Evet, İSADAK'a katıldı. Evet, doğru.
E, yani de şey yaptı. Bak askerlerin özellikleri hep devam ediyorlar Süleyman.
Evet.
Yani biri birinin, birinin yaptığını o biri yıkmıyor.
Evet.
He.
Şimdi Süleyman Bey, vaktimiz azaldı da toparlayacak olursak, yani diyorsunuz ki siz, biz bundan sonra ne yapacağız?
Geliyor. Ha.
Onu bir iki kelime de ondan sonra söyleyin.
Ha, buna, bundan sonra biz işte o anayasanın değişmez maddesi, bu şu demektir yani, bütün insanlığı ilgilendiren ilkeler.
Evet. Evet, anladım.
Ha.
Ben Türkler de bir insan, bütün insanlık da bir insanlık camiası içinde yer alıyor. Anayasa metninde hani bugün temel hak ve hürriyetler diyorlar ya, insan diyorlar ya veya insandan hareketle anayasa diyorlar ya.
Ha.
Önce demek ki temel mefhumları ele alacağız.
Evet.
Sonra
Bu temel mefhumların üzerinde tartışmalar yapacağız.
ki ha, yani bunlarla anlaşalım ki.
Anayasa sonra çıkacak. Ha. Burada anlaşalım ki sonra anayasanın maddelerini düzenleyelim.
Anladım.
Ha.
Peki.
Biz daha değişmeyen maddeleri anlamazsak, değişen maddeleri nasıl yapacağız?
O zaman daha işe yeni başladık. Peki o zaman yeni başladık işe yani.
Ha. Ha şimdi yeniden başlayacağız tabii.
Evet.
Ha.
Evet sevgili izleyiciler, görüyorsunuz. Bu anayasa, ilave edeceğiniz bir şey var mı?
Yok.
Birkaç dakikamız daha var.
Ha.
İlave etme. Evet, ben toparlayayım. Ee, sevgili izleyiciler, görüyorsunuz. Yani bu değişmez maddeler dediğimiz hem Türkiye, yani ülkemizi, hem şahsımızı, hem de insanlığı ilgilendiren maddeler, madde olarak ele alıyoruz. Ve bunlar içerisinde her bir kelimenin gerek etimolojik manası, gerekse e, bugün anlaşılan manası ve nasıl olması gerektiğinin tanımlarını tek tek açıklayacağız. Ve on, bu as değişmez maddede anlaştıktan sonra diğer değişir maddeler nasıl olacak, o süreç nasıl olacak, onları ortaya koymaya çalışacağız. Şimdi biz anayasa, her ne kadar şimdi yine Tayyip Bey e, anayasa konusunda e, vazgeçmiş değiliz, devam edeceğiz diyor ama biz hiç e, bırakmayacağız bu konuyu. E, ve halkımıza bu iş nasıl mal edilir? Yani siyasi partiler kendi fil dişi kulelerinde basit bir iki maddeyi değişikliği meziyet sayıyorlar. Halbuki anayasal e, sistem ve bu çağda anayasalar insanlığın en önemli metinleri olacaktır. Süleyman Bey gayet güzel ve yerinde izah etti. Şimdi tabii e, bugün anayasalar hep merkezi devletlerin dayatması olarak kabul ediliyor. Halbuki Süleyman Bey bir insanlık anayasası, bütün insanlığın ortak çalıştığı bir metin olması lazım. Bakın bu yeni bir mefhumdur. Ben bunu iki bin on yedi yılında insanlık anayasası kavramı diye e, Atlas Yayınlarından çıkan kitabımda uzun uzun anlatmıştım. E, insanlık anayasası kavramı ve insanlık anayasası bu bütün insanları ve insanlığı ilgilendiren, insanlık dediğimiz zaman da ilk insandan başlayıp kıyamete kadar devam edecek bütün süreci ifade eder. İnsanlık kelimesi bugün yaşayan insanları ifade etmez. Bugün yaşayanlar ayrıdır. Yani insanlığın başlangıçta nasıl başladı, şu anda hangi konumda, gelecekte nasıl olacak, onu ifade eden anayasa metnini düşünmesi lazım. Bu yeni bir mefhumdur.
İkincisi ise ülkelerin anayasaları var. Tabii ülkeler anayasalarını hep merkezi sistemle yapıyorlar. Halbuki biz illerin anayasaları olması gerektiğini Süleyman Bey ifade etti. İller de kendi iç, şimdi il özel idareleri var, şunlar var, bunlar var ama bizde öyle bir vesayet sistemi kurmuşlar ki iller kendi kararlarını kendi alamıyorlar. Mesela Amerika'da eyalet sistemi var veya İsviçre'de kanton sistemi var veya e, Almanya'da federatif sistem var. O sistemlerde her küçük birim veya alt birim kendi kararlarını alabiliyor. Halbuki bizde vesayet sistemi var. Merkezin temsilcisi vali var. Gerçi valinin de geniş yetkileri var ama merkezin dışında merkezden atanıyor, seçimi yok, şu yok, bu yok vesaire. Demek ki illerin bir anayasa metni olacak il çapında. E şimdi o zaman Hakkari'nin, o zaman İstanbul'un, o zaman Trabzon'un, o, o zaman Antalya'nın kendi iç düzenini nasıl? Şimdi bugün belediyeler yoluyla, belediye meclisleri yoluyla veya vilayet ve il e, encüme, e, il özel idaresiyle ki o da kaldırıldı. Bunlarla yapılmaya çalışılıyor. Halbuki bunun tekrar yeniden insanlığın e, gerçekten anayasal metni seviyesinde nasıl bir ilin olması gerektiğinin de yer alacağı bir sistem öneriyoruz. Ayrıca tabii bucak diyoruz ki Osmanlı biliyorsunuz nahiyeler üzerine kurulmuştu. Kaza birimi adını verilen yerlere nahiye diyorlardı. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmiştir. yirmi üç maddeden oluşur, yedi maddesi nahiye üzerinedir. Yani nahiyeler, küçük birimleri doğru kurmazsanız, yani bucakları doğru kurmazsanız ki bucağı bile bugün kaldırmış oldular. Mahalle sistemine dönüldü. Düşünün yani şimdi İstanbul büyükşehir diye bütün köyler, şuralar, buralar hepsi mahalle haline geldi. Nahiyeler zaten ortadan kaldırıldı. Nahiye derken o seviyedeki büyüklükteki bir birim de yine oranın kendi iç düzenini ortaya koyan bir metin olması lazım diyoruz. Böylece Bucak Anayasası, il Anayasası, ülke Anayasası ve insanlık Anayasası adı altında bunların hepsinin ne şekilde olması gerektiğini ortaya koymak gerekiyor. Bu tartışmaları yaptıktan sonra ancak anayasa metninin ne olduğu veya ne olması gerektiğini tartışabiliriz. Yoksa şimdi bugün olduğu gibi üniter devlet, merkezi devlet, ben yaptım sen kabul etmek zorundasın dediğimiz zaman bu anayasalar çok kısa ömürlü ve sorunu çözen anayasalar olmuyor. Bizi izlemeye devam edin. Ee, yeni programlarda görüşmek üzere. Hayırlı günler.